Merhaba arkadaşlar, bugün rekabetten gelen kasaları açacağım arkadaşlar. Eğlence sezonu kazanan kasası size. Bakalım arkadaşlar, oranları güzel mi kötü mü onu göreceğiz arkadaşlar. Eğlence sezonu kaybeden kasa 3 tane arkadaşlar. Eğlence sezonu kazanan kasa 11 adet. Bakalım kaç çıkacak arkadaşlar. Hemen açalım. Kaybeden kasasına bakalım. 750 çıktı arkadaşlar. Bir kere açıyorum. 750 çıktı. Bir kere açıyorum arkadaşlar. 750 çıktı. Arkadaşlar 3 tane vardı. 3'ünden de 750 çıktı. Bakalım kazanan kasından kaç çıkacak arkadaşlar. 2000 çıktı arkadaşlar. 2000 çıktı. Bakalım bundan kaç çıkacak. 25.000 çıktı arkadaşlar. 25.000. Bakalım şundan kaç çıkacak arkadaşlar. 1000. Bundan kaç çıkacak bakalım. 1000. 1500. Bu arkadaşlar 25.000 çıktı. Yani iyi oldu. İyi. Hep 1000 çıkıyor bunlar. Çok da arkadaşlar. 2000. Yani 1000 falan istiyorsanız rekabeti yapabilirsiniz böyle. 2500. 1000 ZP hiçbir şey yok. 1000. Bakın bundan kaç çıkacak arkadaşlar. 2500. Son arkadaşlar. 1000. Evet arkadaşlar, videom buraya kadardı. Kasaları açtım. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.